Merhaba güzel 8. sınıf öğrencileri arkadaşlar. Matematik ortak sınavını arkadaşlar çözmüştük. Kanalımıza atmıştık. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi sıra din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde. Din kültürünü de güzelce çözeceğiz. İki tane senaryomuz var arkadaşlar. Bunları çözerek inşallah yazılılara mükemmel bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. Evet, hemen birinci soruyla, birinci senaryoyla başlıyoruz arkadaşlar. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Rahman suresi 5. ayet. Bu ayetin evrendeki yasalardan hangisiyle doğrudan ilişkili olduğunu yazınız. Arkadaşlar bakın, güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmeli. Bunlar fiziksel yasalardır. Su mesela 0 derecede donar, 100 derecede kaynar, değil mi? Suyun kaldırma kuvveti vardır. Bunlar hepsi fiziksel yasalardır arkadaşlar. Bir de biyolojik ve toplumsal yasalar var ama ona girmiyor. Bu fiziksel yasalara giriyor. İkinci soru. İkinci soru biraz uzun tabii cevabı arkadaşlar. Bakın. Bu ayeti insanın sorumluluğu ve iradesi bakımından açıklayınız demiş. 2. Yeryüzünde dolaşın da önceki milletlerin sonlarının nasıl olduğuna bakın. Onların çoğu Allah'a ortak koşan kimselerdi. Evet, ayette ne diyor arkadaşlar? Yeryüzünde bir gezin de bakın diyor insanların, eski insanların sonu nasıl oldu? Allah'a inanmayanların, ortak koşanların sonu nasıl oldu diye bakın diyor. O yüzden sorumluluğumuz ve irademiz açısından neler diyebiliriz? Bak şöyle yazdım ben. İnsan cüz'i irade sahibidir ve bu yüzden davranışlarından, fiillerinden, yaptıklarından sorumludur. Kendisine emredilen iyilikleri, güzellikleri yapmayıp kötülük işlemeye devam ederse sonu helak olan milletler gibi olur. Onlardan ibret almalı ve hayatımıza çeki düzen vermeliyiz. Bu şekilde insanın sorumluluğunu ve iradesini açıkladım arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda bakın ne diyor? Bu olayda kader ile ilgili kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Açıklayınız. Bir sahabe Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ben devemi bağlamadan mı yoksa bağlayarak mı Allah'a güveneyim dedi. O da bağlayarak Allah'a güven diye cevap verdi. Evet, burada arkadaşlar bahsedilen kavram nedir? Tevekkül kavramıdır. Tevekkül kavramı vurgulanıyor. Bir olayın gereklerini, sebeplerini yerine getirdikten sonra işin geri kalan kısmını Allah'a havale etmeye tevekkül denir. Tevekkül sebeplere riayet ederek Allah'a dayanmak demektir. Her gün dışarı çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah demeliyiz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi senin adınla başlıyorum. Her işimi sana ısmarladım. Her türlü kötülükten sana sığınıyorum. Sen benim koruyucum ol, hıfzedenim ol diye demeliyiz arkadaşlar. Evet. Dördüncü soruya geçtik. Görüyorsunuz. Bu olaya göre kader anlayışının insana öncelikle neyi kazandırması beklenir? Açıklayınız. Hazreti Ömer bir topluluğun yanından geçerken onların boş boş oturduklarını görünce sizler ne yapıyorsunuz diye sordu. Onlar bizler Allah'a tevekkül ediyoruz dedi. Hazreti Ömer bunun üzerine sizler Allah'a tevekkül etmiyorsunuz, hazır yiyicisiniz diyerek onların bu tutumunu kınadı.
Arkadaşlar boş boş oturmak Allah'ın dilediği bir şey değildir. Sebeplere riayet etmeliyiz. Sebebi yerine getirmeliyiz. Mesela bir sınav kazanmak istiyorsak dersimizi çalışmalıyız, değil mi? Bir hastalanmışsak ilaç içmeliyiz mesela, değil mi? Sebeplere riayet etmeyi, çalışmayı, çabalamayı, mücadele etmeyi kazandırması beklenir. Boş boş oturmak, başkalarına güvenmek, miskin miskin beklemek kader ve tevekkül anlayışımızla bağdaşmaz arkadaşlar. Tamam. Evet, Hz. Musa'nın tebliğ görevinde ona destek veren peygamberin ismini yazınız demiş. Hazreti kardeşi Hazreti Harun Aleyhisselam arkadaşlar gönderiyor. Hazreti Musa'nın dili biraz peltekmiş arkadaşlar. O yüzden o kardeşimi gönder diye dua ediyor mesela. O şekilde kardeşini Allah gönderiyor. Altıncı soruya geçelim. İslam kültüründe yatarken, yolculuğa çıkarken bir sıkıntı anında durum ve benzeri durumlarda okunan Bakara suresinin 255. ayeti hangi isimle anılır? Ayetel Kürsi arkadaşlar. Bu meşhur Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa vesiye kürsiyyu semavati vel ard ve la yeudu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Burada sağda, şu sağ tarafta üstte de okunuşunu veriyorum arkadaşlar. Kanalımızda bunun okunuşu var. Bunu mutlaka bu yaşlarda ezberlemeniz gerekiyor. Bakın ne diyor? Yatarken, yolculuğa çıkarken bir sıkıntı anında. Her türlü sıkıntı anımızda okuyoruz. Bu Kur'an'daki en büyük ayettir arkadaşlar. Ayetel Kürsi Kur'an'daki en büyük ayettir. Tek bir ayettir. Bunu mutlaka ezberlemeyenler en kısa zamanda ezberlesinler. Her anımızda okuyacağız çünkü. Evet. Bu ayetin evrendeki yasalardan hangisiyle doğrudan ilişkili olduğunu yazınız. Allah her canlıyı sudan yarattı. Evet arkadaşlar, bu biyolojik yasalarla alakalı bir durumdur. Nedir? İnsanı Allah bir su parçasından, bir damla sudan, bir çiğnem et parçasından, spermden yaratmıştır. Evet. Diğerine geçelim. Bu hadisi külli ve cüz'i irade ilişkisi bakımından açıklayınız diyor. Dua ettiğinizde Allah'tan isteyin. Yardım istediğinizde de Allah'tan isteyin. Şunu bilin ki insanlar size fayda veya zarar vermek için bir araya gelseler Allah istemedikçe size ne fayda ne de zarar verebilir. Arkadaşlar neler yazabiliriz? Bakın şunları yazmışım ben. Kul olarak biz insanlar cüz'i irade sahibiyiz. Yani hayırlı, güzel işlerinde, şerli, kötü fiillerinde ilk adımını biz cüz'i irademizle atarız. Sonra Rabbimiz külli iradesiyle bizim istediğimiz olayı yaratır. O yüzden sadece Rabbimize sığınarak yalnız ona tevekkül etmeli ve ondan istemeliyiz. Evet, bu şekilde bunları söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Tam puana yakın puanlar alırsınız.
Evet, bu ayeti 3. soruya geçiyoruz. Bu ayeti insanın sorumluluğu ve kader ilişkisi bakımından açıklayınız. Bir toplum kendisini değiştirmedikçe Allah da onları değiştirmez. Evet arkadaşlar. Bakın, bir insanın kendini değiştirmesi neye bağlıdır? Allah'ın onu değiştirmesine bağlı değildir. Toplum kendi kendini değiştirmeli. Yani sebeplere riayet etmeli. Her şeyin yerine getirmeli. Kader gayrete aşıktır diye bir söz vardır mesela arkadaşlar. Kader gayrete, mücadeleye, cihada aşıktır. Mücadele etmeliyiz, azim göstermeliyiz, gayret etmeliyiz. Daha sonra sebeplere riayet ettikten sonra Allah'a tevekkül etmeliyiz. Allah onları gereğini yaratacaktır ondan sonra. Yani insanlar ve toplumlar çalışmalı, didinmeli, çaba göstermeli ve kendilerini iyi, olumlu, hayırlı yönde değiştirmeli. Geleceğe doğru adım atmalılar. Allah'ın yardımı da hemen peşinden gelecektir. Nusret ve inayetini hissettirecektir. Evet, bunları yazmışız arkadaşlar. Bunları durdurup, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Evet, dördüncü soruya geçtik. Allah kimseyi gücünün yetmeyeceği şeyle sorumlu tutmaz. Herkesin yaptığı iyilik kendi yararına, işlediği günahlar da kendi zararınadır. Bu ayeti insanın iradesi ve sorumluluğu bakımından açıklayınız. Rabbimizin biz insanlardan istediği şeylerin hepsi gücümüzün yettiği olaylardır. Takatimizin yetmediği şeyler istenmemiştir. Dinde teklifi mala yutak yoktur. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bir dini bir terimdir bu. Teklifi mala yutak yoktur. Yani yapılmayacak, imkansızı istenmemiştir. İmkansız şey istenmemiştir. Mesela namaz kılın deniyorsa bir sürü namaz kılan insanlar vardır. Oruç tutun deyince, oruç tutun deniliyorsa bize sabahtan akşama kadar insan aç kalınca ölmez mesela, değil mi? Mutlaka aç kalabiliyordur. İşte zekat verin deyince zekatını verebiliyordur. Hepsinin gerekleri var, hepsinin sebepleri var. Yani din kolaylık üzeredir. Yaptığımız her bir iyilik bizim lehimize, işlediğimiz her bir kötülük ise aleyhimizedir. Evet, 5. soruya geçiyorum arkadaşlar. Bir sahabe Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme dualarla şifa istememiz, ilaçla tedavi olmamız ve hastalıklara karşı tedbir almamız Allah'ın bizim hakkımızdaki kaderini engeller mi diye sordu. O, bunlar da Allah'ın insanlar için koyduğu yasaların içindedir buyurdu. Evet arkadaşlar, bu olayı tedbir ve kader ilişkisi bakımından açıklayınız diyor. Tedbirini al, gerisini Allah'a bırak. Arkadaşlar, tedbir bizden, takdiri Allah'tan diye bir söz vardır. O yüzden insan sınavlar için ders çalışmalı, hastalandığında doktora gitmeli, ilaçla tedavi olmalı, sebeplere bilfiil uymalı, yerine getirmeli, sonrasında takdiri Allah'a bırakmalıdır. Yoksa yan gelip yatmak, sebeplere uymamak arkadaşlar olacak iş değildir.
Evet, Hz. Musa'nın ilk kez tebliğ görevini yaptığı bölgenin adını yazınız arkadaşlar. Tur Dağı'nda yapıyor arkadaşlar. Tur Dağı, Sina Çölü, İsrail. Yani o kısımlarda yapılıyor. Bunun internetten de bunu araştırıp net bilgisine ulaşabilirsiniz. Evet. 7. soruya geçtiğimizde arkadaşlar, 7. soruda Ayetel Kürsi'de yer alan Allah'ın sıfatlarından ikisini yazınız. Ayetel Kürsi deminki neydi arkadaşlar? Demin okuduğumuz vardı ya. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bunun mealine internetten bakabilirsiniz. Hay sıfatı var Allah'ın orada. Hayat sahibi ve diri. Kayyum. Her şey Cenab-ı Hak'la ayakta durur arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ın kayyumiyet sıfatı var. Onunla bağlıdır her şey. Yani Allah'ın nuru bir anlık gitse bütün yeryüzü göçer. Allah tutuyor bizi yani. Uyuma, uyku ve uyuklama tutmaz. Onun ilmi, bilgisi her şeyi kuşatmıştır arkadaşlar. Vesiye kursiyuhu semavati vel ard diyor ya. La te'huduhu sinetun ve la nevm diyor mesela. Ve la nevm, nevm uyku arkadaşlar. Uyuklama olmaz diyor. Evet, bu sıfatlar var arkadaşlar. Evet güzel çocuklar, din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını da çözdük arkadaşlar. İnşallah diğer dersleri de yapacağız. Diğer dersleri de yapmaya çalışacağız. Bu elimizden geldiği kadar. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Sınav Uzmanı kanalını takipte kalın. Güzel videolar gelecek.